Hadis-i şeriftir, Buhari'dir. Musa Aleyhisselam, Azrail Aleyhisselam canını almak için geldiğinde kimsin dedi. Ben dedi ölüm meleğim dedi. Ne yapmaya geldin? Canını almaya geldim ama insan suretinde geldi. Musa Aleyhisselam gerildi, bir tane çaktı ona. Melek ya Rabbi dedi, ben dedi çok sert bir kayaya rastladım. Senin kulun Musa bana böyle bir tane yumruk çaktı dedi.
Hz. Musa gelenin Azrail olduğunu bilmeyip kendisini öldürmeye gelen bir insan zannederek savunma amacıyla vurmuştur. Çünkü bu olayda Azrail insan suretindedir. Ayrıca bu olayda kasıt yoktur ve masumiyetine zarar vermez. Bu görüş Ebu Bekr, İbni Huzeyme ile diğer mutekaddiminin cevapları budur. Maziri ile Kadi İyaz da bunu ihtiyar etmişlerdir. Çünkü hadiste kasıt bulunduğuna bir sarahat yoktur. Benzer örnekler. 1. Hazreti İbrahim, melekleri tanımayıp yemek ikram etti. 2. Hazreti Meryem, Cebrail'i insan sanıp Allah'a sığındı. 3. Hazreti Davud, imtihan vesilesiyle gelen insan suretindeki iki meleği sonradan fark etti. 4. Cebrail peygamberimize gelerek ona imanı, İslam'ı, ihsanı ve kıyameti sormuştu. O da kendisini tanıyamamış, gözden kaybolduktan sonra Cebrail olduğunu anlamıştı. Bu örnekler, meleklerin insan suretinde gelmesi sebebiyle bazen tanınamayabileceğini, Hazreti Musa'nın tepkisinin de bu çerçevede anlaşılması gerektiğini gösterir.